Hadi buradan e, düğün ve nikahtan e, günün bomba aşk iddiasına geçelim mi? Geçelim mi Boğaç?
Geçelim, geçelim.
Geçiyorum bak. Sonra dur falan deme kulaklıktan.
Geç.
Geçiyoruz. Efendim setlerde son bir aydan bu yana, hatta bir buçuk aydan bu yana bir aşk dedikodusu dolanıyor. Artık yavaş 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 kesinliğe varmak üzere.
Biz bu masada ne konuşmuştuk? Sen ne demiştin haberin ortasında? Ya sen de az değilsin Müge ya. Bu Müge az değil, ben size söyleyeyim seni.
Elektrik vardı ama o elektriği aldım.
Şimdi bu elektriği alıyor Müge. Sadece elektriği hmm. almakla kalmıyor. Yani hmm, böyle hissi kablel vuku olmuyor. Yani elektriği al- Bunların arasında bir şey var değil. O anda o telefonlar hmm, pıtı pıtı
Sor oluyor mu? Biliyor.
Telefon, telefon gelmişti, evet, mesaj gelmişti.
pıtı pıtı. Tam o anda mesaj geldi, bana gösterdi.
O zaman şimdi Müge'ye soralım. <laughs>
E o zaman hadi bir...
Bazen yanıldığımız oluyor.
Yok yok sen
Yani bu
Çok azdır
yanılmazsın.
ama canım, insanın insan kuluyuz, yanıldığımız oluyor.
senin, vardır da.
Şimdi setlerde konu <laughs> geliyor.
Tamam işte o aşk, o aşk netleşti artık, geliyor.
E, dün de e, arkadaşımız e, Umut Ünver'den bir telefon aldık. E, hemen Umut da o heyecanı böyle yapıyor. Abla verelim haberi çünkü şöyle şöyle oldu. Ne olduğunu size aktaralım. Efendim, e, dört yıllık sevgilisi heykeltıraş Emre Yusufi'den geçtiğimiz günlerde ayrılan Nilperi Şahinkaya'nın aynı filmde rol aldığı Fırat Çelik'le yakınlaştığı iddia ediliyor. E, Fırat Çelik'in son günlerde e, Nilperi Şahinkaya'nın oturduğu semtte sık sık görülmesi, hep de arkadaşımız Umut Ünver'e yakalanması oralarda.
Umut oralarda çünkü.
<laughs> Evet, e, hatta dün en son göz göze gelip Fırat Çelik'in son hızla Umut Ünver'in önünden e, kaçıp gitmesi artık iddiaları daha da güçlendiriyor. Çünkü neden? Bir tek aynı semtte görülmesi değil, e, artık film ve dizi setlerinde konuşuluyor.
Evet.
E, Fırat Çelik'le Nilperi Şahinkaya'nın arasında bir şeyler olduğu iddiası.
Evet, yani bu artık dedikodu yakıştırma olmaktan artık çıktı.
Evet, onun artık ötesine geçti. Peki Nilperi Şahin, işte görüntü. Nilperi Şahinkaya'nın en son e, dört yıllık sevgilisinden ayrılırken söylediği sözlere bir bakalım. Lara dedi ki kademeli olarak ayrılıyoruz dedi.
Evet.
Biz de dedik ki nasıl kademeli? O kademeyi anlatalım. Kademe kademe gidelim.
Ayrılıklar da sevdaya dahil mi? Buyurun.
Bazı ilişkilerin ömrü oluyor diyelim.
Bu ilişkinin ömrü bitti galiba.
Evet ama e, o işte o herkese yakışan şekilde bitmesi önemli, bitiyorsa da.
Artık bekarsınız, yeniden geri döndünüz mü sahalara diyebilir miyiz?
Ay tabii ki hayır. Ee, biz e, iyi ayrılmaya karar verdik. Yani e, yavaş yavaş, kademeli kademeli <laughs> ayrılmaya ve kopmaya.
Daha öğreniyoruz. Kademeli ve yavaş yavaş.
<laughs> Şimdi efendim kademeli ayrılıkla ilgili bir kitap yazacağım ve bunu Türkiye'ye sunacağım. Çok güzel bir teknik. Yani e, küsmeden, e, kızmadan, sarılarak ayrılmak, hani e, bu şekilde olmuyor deyip iki tarafın da kabullendiği bir e, ayrılık türü efendim.
O zaman efendim şöyle diyebilir miyiz? Yarı ayrıldınız, yarı ayrılmadınız.
Yo, ayrıldık.
Şimdi buradaki kademenin ben seviyesini anlamadım. Bir de kademenin geçişlerindeki duygu durumu ne oluyor? Kademeli kademeli. Lara, şu telefonla sana haber mi geldi?
Ay yeni yeni şeyler çıkartıyorlar.
Bir şey mi geldi?
Evet evet yeni yeni şeyler.
Ne geldi?
<laughs> Özel, önemli.
Alırız sonra.
Alırız.
Ay, aynen.
Evet.
Şu kademeli ayrılık ne demek ya Lara?
Yani kendi kendilerine işte böyle şeyler söylüyor. Kademeli ayrılık diye bir şey olmaz.
Ne oluyor hani hangi...
Bir insan ya olur ya olmaz.
Hayır, ayrıldıktan sonra arkadaş kalmak falan gibi
Yani
Yok öyle bir şey yok.
değerlendiriliyor.
Ayrıldıktan sonra iki sevgili arkadaş kalamaz. Görüşemez de. Ya ben
Ama aynı iş belki yapacaklar. Bir de öyle durumlar oluyor.
o ayrı bir şey ama yani yok.
Oyuncu.
işte kademe kademe karşı tarafı iyice sinir etmeden yavaş
Bence olmaz. Eski
Yavaş.
yavaş.
sevgiliden arkadaş olmaz.
Ha öyle diyorsun.
Ha.
Ben öyle görüyorum yani tabii ki. Bu benim kendi görüşüm. Eski sevgiliden arkadaş falan olmaz.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ay ne kadar katı.
Hayır hayır, şöyle katılıktan değil. Lara, eski sevgiliden arkadaş olsan bile hayatına yeni girecek olan kişi rahatsız olmaz mı?
Ay, yani
Yeni girecek olan kişiye saygısızlık değil mi bu?
Tabii ki. Tabii ki rahatsız olur. Ama olmayanlar da var Müge.
hoş değil.
Onlar geniş yürekliler.
Evet.
Tabii olmayanlar da var
Yani iki tarafında
Kalbi kocaman olanlar.
ama ben
rahatsız olmadığı durumlar var. Yani orada şimdi sen normali söylüyorsun.
tabii.
Normali bu.
Hı.
Yani sen evlendiğin kişinin ya da hayatındaki kişinin eski kız arkadaşını, es- eski
Aa, ne
Ben ister miyim?
eşiyle
Ben ister kendime yapılmasını istemediğimi başkasına da yapmam.
münasebet ya. Tabii.
ya böyle bu, bu duygu kaldırmaz bunu.
Hoş değil.
İnsanın gözünün önünde bazı şeyler e, cereyan eder, bazı şeyler hatırlarsın falan filan, sağlıklı bir durum da değil.
Tabii ki.
Ama burada kademeli derken şimdi bunların ilişkilerinde de bir, bir seviye vardı. Hiç dikkatini çekti mi? Böyle çok cool yürüdü ilişkileri Müge. Yani çok fazla yüksek sesle yürümedi.
Kademeli ayrılık.
Bunların son kademesi şu olur.
Hı.
Diyeceksin ki yeter kademeden.
Kademe kademe.
<laughs> Yeter.
<laughs> Hayır, aklıma bir şey geldi de unutmayayım diye baktım.
Öyle bir baktın ki yeter. Çabuk söyle.
Ee, şu kare bile bazı şeyleri anlatıyor biliyor musun?
Evet.
Aralarında uyum var. Nilperi Şahinkaya ile Fırat Çelik'in arasında uyum var. Ortalarında da gelin takımının senaryosu var. Çünkü gelin takımında oynadılar.
Ha, bunu söyleyecektin.
<laughs> Evet, evet, gelin takımı falan derken bir gelin melin bilmiyorum.
Uyum var. Ha, oralara gittin. Neyse artık e,
Değişik, daha neler duyacağız? Sosyal medyada da daha neler göreceğiz.
Daha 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 duyacaklarım var.
evet, evet, evet. Daha evet. Şimdi o zaman
Yani.
Daha duyacak.
nereye gidelim?
Amerika'ya gidelim.
Amerika'ya gidelim. Amerika'ya ama öyle bir gidiyoruz ki Amerika'ya. Karşımızda Halit Ergenç, Serenay Sarıkaya, Hande Erçel. Amerika'da bir e, aslında televizyon endüstrisinin yer aldığı bir uluslararası fuarda bir araya geldiler. Bir bakalım mı? Bir bakalım mı?
You feel comfortable No, you want to go to? Let's go.
Evet, Suzan Sabancı Dinçer'in ev sahipliği yaptığı New York'taki bu önemli geceye Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç katıldılar. Hepsi de aynı menajerlik ofisinin e, sanatçıları bu arada.
Evet.
E, kıyafetler tabii tartışılıyor. E, Halit Ergenç'i tartışamayacağız. Smoking giymiş, geceye uygun gitmiş.
Tabii.
Serenay Sarıkaya'yla, evet Serenay Sarıkaya'yla e, Hande Erçel e, konuş.
Erkekler ne şanslı değil mi?
Daha çok Serenay Sarıkaya konuşuluyor tabii.
Her zamanki gibi Serenay Sarıkaya bir ortama giriyorsa en çok konuşulanlarda birinci sırayı böyle başı çekiyor. Şimdi bu kıyafet tabii ki çok konuşuluyor. Çok eleştirilen bir kıyafet olmakla beraber. Fikrimi söylüyorum. Bence çok yakışmış, çok tarz.
Seni, senin Serenay Sarıkaya konusundaki fikrini merak etmiyorum. Çünkü kız çuval da giyse, ne giyse diyor ki çok güzel.
Çok kafamı vurmak.
Fikrimi söylüyorum, çok güzel.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
<laughs> Hayır
Benim Serenay'la
Ben
demiyor ki
ilgili, benim
beğenmedim.
Serenay.
Serenay'la ilgili fikirlerimden şu anda Müge hiç merak etmediğini
Serenay'ı çok seviyor belli.
Hayır merak
söyledi.
Siz Serenay'ı çok seviyorsunuz belli.
değişik bir şey söylemiyor. Hayır hayır ben zaman zaman e, şey yapıyorum. E, e, sen söyle, bir değişik bir şey söyle.
Müge, şu kıyafeti, şimdi bir dakika, şu
Evet.
Ha.
kıyafeti herkes yakışır mı bu kıyafet?
Neresi kıyafet?
Pardon da bu kıyafet mi?
Şimdi bu kıyafete, bu bir tarz, tamam mı? Dünya starlarına da baktığın zaman mesela dünya, bir dakika, büyük uluslararası ödüllere gittiği, uluslararası ödüllere gittiğinde, ödül gecelerine gittiğin zaman dünya starları nasıl kıyafetleri tercih ediyorlar?
Olabilir. Dünya starı giyecek diye güzel mi?
İthal markaların tasarım kıyafetlerini herkes
Ama böyle
E ne
taşıyamaz.
değil ya.
olacak?
Bak herkes taşıyamıyor.
Hayır tabii ki taşıyamaz. Bunu zaten bir başkası kolay kolay giymesin.
Serenay çuval giyse yakışır.
Bak üstü, üstü tarz, altı mayo.
Bak üstü tarz, altı mayo.
Aynı fikirdeyim.
Tamam, altı mayo, pantolon demiyorum ben altına.
Tam ama tarz ama altı şıklık falan değil.
Altı mayo, evet, altı mayo.
Yani soyunmak artık tarz olmuş.
Ama şimdi
Soyunmak. Yani bakıyoruz artık soyunan soyunana. Bir de kapanan görelim artık. Biraz şöyle bir derli toplu olsun.
bak üstü kapatmış ama üstü kapatmış ne güzel.
Ama keşke altı da azıcık kapatsa.
Yani bunu ama şöyle bakmayın burada.
Biraz şort olsaydı keşke.
Müge bir kah.
Şimdi bak ben buna şık ya da rüküşten ziyade değişik bir şeyler denemiş diye bakıyorum.
Yani
Ha, evet.
Üst, belinden yukarısı şurası çok hoş.
anlamsız.
Evet.
Evet, çok hoş.
Makyaj, saç, takı e, falan o topuzu çok çok güzel duruyor.
Çok güzel kız zaten. Hiç gerek yok.
Ama altı ne hani
Ya o bu arada normal günlük hayatta ya da bu, bunu da giyinin, bu da çok güzel kafasıyla yorumlamayın bunu.
zaten günlük hayatta bunu kim giyer canım?
Var öyle çok giyenler var
Bunu
Ay yok ayol.
yani.
ne giyip de yolda mı dolu şey davete mi gidecek birileri? Hiç zannetmiyorum.
Ay ben ben Türkiye'de çok var yani, belli isimler varsa.
Artık giderler. Davete de giden olur, merak etmeyin yakında.
Keşke ben bir davette son zamanlarda böyle bir kıyafetle geleni görmedim. Ben mi yanılıyorum?
Ben gördüm.
Kaçırmayız.
Ben gördüm.
Kimi gördün?
Çünkü davete girerken ceketin önü kapalıydı.
Lütfen söyleyin, kimi gördün?
Ha öyle mi?
E, girdikten sonra açtı. İçeride basın yoktu.
Hmm.
O after party'deki halleri sen biliyor musun?
Ha. E, o zaman ne bileyim yani en azından bir bizim arkadaşlar ya da sosyal medya kaçırmaz böyle bir şey diye düşünüyorum.
Ya. İçeride e, şey kameralar, magazin olmadığı için ve içeride de gerçekten çekim yapılmadığı için kimse telefonla çekmiyor.
Şimdi Serenay Sarıkaya'nın güzelliğine diyecek hiçbir şey yok.
Evet. Boyu, posu.
Bu bir ta- tasarım bir e, parça bu arada. Yani bu tasarım parçanın üzerine e, ilginç dersin, kötü dersin, olmamış dersin ama Serenay her türlü tasarım parçayı çok iyi taşıyor ya.
Yelda hayatımın
Çok güzel taşıyor.
taşıması ayrı bir şey. Kız tabii ki taşıyor.
Evet.
Güzel
Fizik
Çok
taşıyor değil mi?
taşıyor.
güzel taşıyor ama bu buna şık diyemem bu kıyafete.
Herkese yakışmaz.
Mesela normalde zayıf bir kız ama burada mesela bu tasarımda kilolu durmuş.
Taşımak başka bir şey.
Bak
O yanlarda
Bir de bir de
bacakları mesela.
çünkü o bir şey var,
Heh.
bir de tasarım dediğin nedir?
kuplar.
Alayım Lara'nın leopar desenli bluzunu ortadan ikiye, kollarında iki parçaya ayırıp o da tasarım.
O da Müge'nin tasarımı olur işte.
Ya işte tasarım denilen şey de artık biraz fazla şey oldu, anladın mı?
Evet evet evet
Kesinlikle.
Ha, kolu bacağı kesen, kenara yırtmaç açan, şuraya boncuk oturtan tasarım.
biraz uç örnekleri doğru doğru çok uç örnekler var. Doğru doğru.
Bence herkes yakışanı giymiyor.
Ama bu, bu güzel, Serenay'a yakışmış güzel.
Sen bir gün Serenay Sarıkaya'nın giydiği bu kıyafet olmamış de, o zaman değişik bir şey söylemiş olacaksın.
Tamam öyle bir şey zor ama e, derim olmamışsa.
<laughs> Ay ne giyse ne giyse öyle söyledi.
Oversize mesela o şeyler falan, ceketler mesela çok yakışıyor. Ben daha çok beğeniyorum.
Serenay ne giyse çok yakışıyor nokta.
Evet. E, devam edelim haberlerimize.
Edelim hadi edelim.